Arkadaşlar merhabalar, Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir haberden bahsedeceğim. Birçoğunuzun merak ettiği meslek lisesi okuyorum. Fakat kredide sıkıntı yaşıyorum. Düz liseye geçmek istiyorum. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Düz liseye geçiş olacak mı? Arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz ki 3. dönem sınavı var. 3-4 Temmuz'da olacak. Eğer ki tarih değişmezse bu sınav nasıl olacağı şu an için belli değil. Fakat e-sınav merkezinde olacağı düşünülüyor. Yani yüz yüze sınav olacağı düşünülüyor. Ne gibi olur, ne gibi sonuçlar olur bununla ilgili yakın zamanda bilgi gelirse sizlerle paylaşırım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Nisan ayının sonu gibi, Mayıs'ın başı gibi bunu aylar önce söyledik. Kayıt yenileme, yeni kayıt işlemleri olacağını. Yani kayıt işlemleri başlayacak şeklinde. Arkadaşlar yeni kayıtlar olmayacak. Yani örgünden liseye geçiş olmayacak. Ve daha önce diplomasını almış veya tasdiknamesini almış ortaokul mezunlar liseye geçiş yapamayacak. Yani yeni kayıt olmayacak. Fakat geçen dönemde bu söylendi. Yeni kayıt olmayacağı söylendi. Daha sonra 5 gün bir süre açıldı. Bu sürede yeni kayıt oldu. Yani şu an için olmayacak fakat olabilir. Ama yeni kayıt Eylül ayında düşünülüyor. Şimdi arkadaşlar gelelim sizin konunuza. Meslek lisesinden düz liseye geçiş. Evet arkadaşlar 3. dönem sınavı için yani Nisan ayının sonunda Mayıs ayının başında kayıt işlemlerinde düz liseye geçiş olacak. Yani sizden meslek lisesinden düz liseye geçiş yapabileceksiniz. Yani bu açılacak. Bunun müjdesini verelim. Arkadaşlar sizden meslek lisesinden düz liseye geçeceğiniz zaman, yani geçmek istediğiniz zaman Halk Eğitim Merkezi'ne gidiyorsunuz. Oradan gerekli işlemleri yapıyorsunuz. Gerekli işlemlerden sonra düz liseye geçiş sağlıyorsunuz. Fakat şunu unutmayın. Meslek lisesi okuyan bir öğrenci düz liseye geçtiği zaman alan kredisi silinir. Yani şu an toplam kredim 150. Düz liseye geçeceğim. Kredim kaç olur diye düşünüyorsanız alan krediyi çıkartın. Ortak ve seçmeli krediler aynı kalır. Bunu böylelikle söylemiş olalım. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.